İki kardeş vardı. Yatalak annelerine biri bir gece, diğeri de diğer gece bakacaktı. Öyle anlaşmışlardı. Abid olan nafile ibadete çok düşkündü. Sabaha kadar ibadet ederdi. Bunun için kardeşine bugün de anneme sen hizmet et de ben de yine ibadet edeyim derdi. Annesine bakma sırası hiç ona gelmezdi. Kardeşi onun da sevap kazanması için abid olan kardeşine bazen bugün sıra sende derdi. Bu abid genç rica eder, sabaha kadar ibadetle meşgul olurdu. Yine bir gece sabaha kadar yaptığı ibadetten duyduğu hazdan dolayı kardeşine her zaman olduğu gibi sırayı bozarak bu gece de bana izin ver ibadet edeyim dedi. Kardeşi kabul edip annesine hizmete gidince bu ibadet etmeye koyuldu. Bir ara uyuyakaldı ve bir rüya gördü. Rüyasında nurani yüzlü bir zat buna dedi ki, kardeşin affedildi. Genç merakla sordu, ben niye affedilmedim? Sen de affedildin ama kardeşinin yüzünden affedildin. Ben Allahu Teala ibadet ediyorum. Kardeşim ise anneme hizmet ediyor. Fakat benim onun yüzünden affedilmemin hikmeti nedir? O zat dedi ki, Allahu Teala size nafile ibadeti farz kılmadı. Ama ana babaya iyiliği, hizmeti farz kıldı. Üstelik annenin hizmete ihtiyacı var. Kardeşin emre uyduğu için kazandığı ve yükseldi.